Dayıoğlu on numara yere atlattın, helal olsun vallahi. Dayıoğlu bekleyin bak, beraber gidelim abi. Bak acele etmeyin. Sağda biri var. M iki yüzler coştu dayıoğlu. Önümüzde hemen bak. Üst katta. Dayıoğlu senin üstünde hemen. Gel dayıoğlu, gel dayıoğlu, gel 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 arkaya gel. Arkaya gel dayıoğlu. Enes camdan çık Enes. Sessiz ol. Biri uçtu dayıoğlu, tepemize indi. Enes. Orada bak dayıoğlu, orada. Üstte. Yapma lan Enes. Dayıoğlu üstte diyeyim ne? Niye gidiyor? <laughs> Ay, ay. Atlayın atlayın. Ulan dayıoğlu. <laughs> Adamı uçağına atladınız var ya. Dayıoğlu bu tarafta da adam var ha. Hemen lootunuzu yaptayın, yapın. Rushlayalım buraya hemen. Adam mı var? Bekle geliyorum. Bak acele etmeyin. Sakin olun. Acele etme. Sana D P bulalım. Sana D P bulalım dayıoğlu. Asını bulalım sana. Gelin şu şeye gidelim. Okula. School'lara şuraya gidelim. Nere lan bura? Dayıoğlu bura ne diye geçiyordu şu evler?
Biri var. Ha, sen miydin lan Enes? Bak bunlar mobil oyuncusu değil dayıoğlu, bak bunlar emülatör. Adam geldi. Ha, bizimkiymiş o. Emülatöre karşı oynuyorsunuz bak ona göre. Bunun burada ne işi var ya? Adam gördünüz mü ağlıyor diyeyim bana. Bir şey bak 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 bak. Bizimki mi o? He. Hadi gidelim dayıoğlu ya. Araç yok mu? Araç bulun da gidelim. Enes araca bak bakayım senin ben bir. Yola çık. Ben dayıoğluma D P bakıyorum. <coughs> D P bulamadım dayıoğlu, gidek mi? D P'siz oynayabileceksin ki. Sen ve D P'yi ayrı ayrı düşünemiyorum bile de. Bak senin için dört x aldım ha, D P'yi bulursan. Tamam atayım ben sana, gel. Enes bulamadın mı araba Enes? Yaz yaz, bağırma oradan. Yaz. Klavyelerin çalışsın. İşaret dillerini kullan. Kral. Kral.
Köprüde adam var mıdır lo? Dikkatli gidin ha. Hop gidiyor bak. Genco takıl. Takıl peşine şunun. Takıl takıl takıl. Vay vay vay, Lambo'yu da almış. Hadi gelin ya. La bunu tekerini kim patlattı la? <laughs> Tamir kiti yok mu alo? Aslan dayı oğlum benim. Dayı oğlum dikkat et. Kral adamsınız ya. Dikkat dikkat dikkat. Alo. Saklanın pusun. Bir daha işaretle bakayım neredeymiş. Gördüm dayı oğlunu. Gitti onlar. Gittiler gittiler. Arabalarınızı alın abi. Arabalardan niye uzaklaşıyorsunuz? Dayı oğlu dikkat et oraya. Önden önden gidiyorsun ya.
Gelmeyeceksin oğlum sen. Dayıoğlu geçiyorum karşıya. Var. Durunca atayım ben sana. <laughs> Al dayıoğlu al. <laughs> Benzin bitti gençler, araba değiştirin. <laughs> Hadi Allah'a emanet. <laughs> Ay. Oğlum şurada benzin alaydık ya, niye durdurmadık? Allah Allah. Ha varmış lan burada zaten, hadi gidelim. <coughs> Adam adam. Adam. Botmuş tamam. Dayıoğlu vur şunlar dayıoğlu. Abi köprüden geçmeye cesaret edeceğiz, yapacak bir şey yok garim de. Köprüde net adam var ha. Size bir şey diyeyim mi? Dayıoğlu bak gördün mü dayıoğlu? Orada cip var. Yürüyün geçek ya, yürüyün geçek. <coughs> Enes atla Enes. Nereye gidiyorsun? Adam olsaydı şimdi ya bizi Enes sayesinde avlarlardı zaten. Kral nereye gidelim ya? Bana bir şey gösterin, işaret atın, bir yere gidelim. Biliyorum bizden hızlısı mezarda kral.
Biliyorsun yani. Anlatmaya gerek yok. İzliyorsun. <laughs> Bu biraz olmaz. Benlik bir şey yok arabadan dolayı. Geliyor alo. D P ateş. Dayıoğlu gel, dayıoğlu gel. Dayıoğlu gel bu tarafa. Dayıoğlu, dayıoğlu adam sağda lan. Lan geldi lan. Gel lan gel. <coughs> Durdu durdu. Dört numara ateş et. Karşıda bak. Uçtu o. Anasını sattımın adamı, biliyorum orada olduğunu. Dayıoğlu bomba salla, bomba dayıoğlu. Şunu bir vurun bak, info veriyor soldaki. Info veriyor bak, info. Şunu bir vurun. Dayıoğlu sis mis yok mu lan, sis atın lan. Adam adam. Adam adam. Dayıoğlum benim be. Dayıoğlum benim be. Oh oh oh. O avuk var lan. M dört bıraktım buraya. Almak isteyen alsın. Fazla dolaşma Enes. Dayıoğlu drop atılmış. Gelin drop'a gidelim. Unutma dayıoğlu, söylüyorum. K. K yönünde bak. Ulan K'deydi. K nerede lan? Ay anasını satayım ya. Tamam siz orada gelin dayıoğlu. Dayıoğlu K'de bak. K'ye doğru gelin. beş yönü. üç yüz elli beş yönü. <coughs> Cip var. <coughs> Dayıoğlu. Dayıoğlu geliyorsunuz mu dayıoğlu? Kaç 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 kaç. A V M'yi aldım lan. Lan. Kaç lan. Kaçın lo, kaçın lo. <laughs> Dayıoğlu nereye gidiyoruz dayıoğlu? Sukula bir uğrayak lan dayıoğlu. Ya bu adam işi biliyor abi. Oğlum. Dürbün yok mu lan? dört x üç altı x olan dürbünü olan yok mu? Bu ne işe yarıyor dayıoğlu? Sen bu oyunu biliyorsun ya. O araba bizim araba Enes. Ana değil lan. Solda araba var. Dur bakayım. Enes bu tarafta değil oğlum. Sen niye geliyorsun bu tarafa? Bir kişi var ama kim o? Bir kişi kim bağlı? O bir kişiyi bul bulursam kafasında A V M'yi patlatacağım. Geldi bu tarafta önümde. Lan dayıoğlu bizi almadan nereye gidiyor? Geldi lan adam geldi lan. Kral burada bak.
Sakin ol, oynama üstüne. O avantajlı ya. Niye oynuyorsun ki üstüne? Eh day oğlum, day oğlum yerler orada day oğlum. Ulan day oğlum. <laughs> Oy. Hadi bir daha göster haydi. Ulan dayıoğlu, ben sana gitme demedim mi dayıoğlu? Abi dayıoğlu. O da. Haydi lan. Sen beni orada vurama. Dayıoğlu bizi dinlemediniz. Tamam mı bak? Abi. Yapmayın şunu ya. Hadi gidelim. Kral. Vuralım bizimkileri vuranlar gel. Bir enerji basayım mı? Dayıoğlu intikamınızı alacağız. Neredeler? Fişeğin oradalar mı? Tam olarak neredeler dayıoğlu? Evdeler mi? Neredeler? Oğlum sizi burada nasıl vurdular? Ya dört numara gelmiyor ki dayıoğlu, ben ne yapayım?
Dört numara kardeş gelecek mi? Aa. Oy. Dört numara gel, dört numara. Dört numara gel, dört numara. Gel lan, gel lan, gel lan. Bunları buradan arkalarız, gel. Dört numara gel. Dört numara gel buraya bak. Sen gelirsen oynayacağım ya. Araban yok mu senin ya? <laughs> Tamam şuraya bir gel in lan. Dört numara sakin gel. Ateş etme, bana doğru gel. Bu tarafa gel. Sana mı ateş ediyorlar? Gel bu tarafa, ateş etme. Gel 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 gel. Buraya drop indi. Onlar üç üşecek buraya. Dur sen şimdi. Onlar buraya gelecekler. Ha, vurun lan. Ha, Allah'tan ateş etme dedim yani. Ne diyorsun dört? Dalalım mı alana mı? Üste üste. Dört üstünde dört. Anasının nikahı. Lan! Dört üstünde dört.
Oha! Nereden vurdu lan? Oğlum nereden vurdu? Da oğlum tut lan, niye gidiyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ya bitirdiydik oyunu ya. dört numara. <coughs> O gelir buraya. Bence fazla uzaklaşma sınırdan. Sınırını tut. Vallahi iyi olmadı dört numaraya.